Merhaba arkadaşlar, ben Kasım Büyüktaş. Bu videomda sizlere hisse senedi, forex ve kripto para yatırımcılarının en sık karşılaştığı sorunlardan birisi olan ve genelde duyduğumuz ben alınca düşüyor, ben satınca yükseliyor şeklindeki bir söylem var. Bu durumu nasıl tersine çevirebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Yani nasıl biz alınca hisse veya forex'te veya kripto para yükselir, nasıl biz satınca düşer? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, bir kişi bir hisseyi veya pariteyi veya kripto parayı aldığında düşüyorsa ve sattığında yükseliyorsa çok büyük bir yanlış yapıyor demektir. Mesela şöyle grafik üzerinden bakacak olursak arkadaşlar, diyelim ki bir kişi şu bölgeden aldı ve aldıktan sonra hatta şurada güzel bir yükseliş var ve aldıktan sonra daha da yükseleceği ümidiyle alış yapıyor mesela bu bölgeden ve ama beklediği gibi gerçekleşmiyor. Çok sert bir düşüş gerçekleşiyor bu bölgede. Ve bu kadar düşüşten sonra kişi burada satıyor ve fiyat tekrar bu bölgeden yükseliyor. Mesela ben e, teknik analiz eğitimimde bu durumdan da bahsediyorum arkadaşlar. Nasıl doğru işlemler yapılabilir ve nasıl biz aldığımızda yükselir. Eğer ki bir kişi aldığında düşüyor ve sattığında, mesela bu bölgede sattığında yükseliyorsa yanlış bölgeden alıp yanlış bölgede satıyordur. Borsada arkadaşlar hisse senedi de bir şeye benzer. Normal ticarete benzer. Ee, bir ürünü alıp satarak kar elde etmek için düşükten alır ve yüksekten satarsın ve bu şekilde kar elde edersin. Ve grafiği inceleriz. Hangi seviyeler düşük veya hangi seviyeler yüksek. Veya bir fiyat ne zaman daha da yükselmeye devam edebilir? Bunlardan mesela teknik analiz eğitiminden bahsediyorum. Mesela ne, nerede almalıyız, nerede satmalıyız? Şu bölgede alırken çok temkinli olmak gerekir. Bu bölgede herkes alır mesela. Ancak fiyatlar çok düşer ve herkes bu bölgede satar. Bu bölgede fiyatlar yükselir. Peki <clears throat> bu bölgede e, yatırımcılar alıyorsa fiyatlar neden düşüyor? Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu bölgede alanlar bu işi bilmeyen, e, borsa veya kripto para fark etmez e, diye Herhangi bir bilgisi olmayan, büyük ümit, umutlara kapılan ve fiyatların daha da yükseleceğini düşünen kişilerdir. Bu bölgede küçük yatırımcılar ve bu işten anlamayan ve hızlıca para kazanma umuduyla işlem yapan kişiler bu bölgede alımlar yapar. Ancak bu bölgede satanlar ise kimdir? Balinalar dediğimiz fonları yönetenler, büyük miktarda parası olan bankalar ve diğer varlık sahipleri bu bölgede satar. Neden? Çünkü mesela burada iki seviyesindeymiş. iki seviyesinden beş, beş seviyesine kadar hızlı bir yükseliş gerçekleşmiş. Bu bölgede ucuzdu ve hızlı şekilde yükseldi. Artık fiyatlar şişti ve bir kar realizasyonu yap-, yapar. Kimler? Bankalar, büyük fon yöneticileri ve varlıklı kişiler veya bu işten anlayan kişiler. Onlar satar, kim alır? Böyle fiyatların daha da yükseleceğini düşünen küçük, küçük yatırımcılar ise bu bölgeden alır. İşi bilmeyenler bu bölgeden alır. Yani bir kişi diyorsa ki ben alınca düşüyor diyorsa neden düşer? Tepeden almıştır, yüksekten almıştır. O yüzden düşer. Yanlış yerde e, almıştır. Satılacak yerde almıştır. Öyle söyleyeyim. Ben satınca yükseliyor diyorsa bir kişi de e, dipten, fiyatların e, en düşük seviyesinden ve yükselmeye başlayacağı yerden satmıştır. Yani alınacak yerden de satmıştır. Yani bu işin açıkçası bu şekilde şeylerle karşılaşıyorsanız, bununla karşılaşıyorsanız e, siz satılacak yerde alıyorsunuz ve alınacak yerde satıyorsunuz demektir. E, teknik analiz eğitimine kaydolarak arkadaşlar bu durumu tersine çevirebilirsiniz. Hangi bölgeden almanız ve hangi bölgeden satmanız gerektiğini sizlere e, öğretiyorum. Bu teknik analiz eğitimiyle siz de e, doğru yatırımlar yapabilirsiniz. Yükselecek hisseleri, kripto paraları belirleyebilirsiniz ve doğru yatırımlar yapabilirsiniz. Eğitim üç ana başlıktan oluşuyor. Birincisi teknik analiz eğitimi. Teknik analize dair her şeyi bu eğitimde bulacaksınız. Sermayemizi yani paramızı nasıl yönetiriz? Minimum riskle nasıl maksimum kar elde edebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Ve bir diğer konu ise psikoloji ve stres yönetimi. Yani psikolojimizi nasıl sağlıklı tutabiliriz ve nasıl minimum stresle maksimum karlar elde edebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Mesela arkadaşlar en son analizimde İş Bankası'nın analizini yapmıştım şu bölgeden. Şu direnç seviyesinin üzerine kırdı. Şurada gördüğünüz güçlü beyaz mumla burada gördüğünüz beş yirmi seviyesinin üzerine çıktı ve şunu söylemiştim. Yukarı yönlü hareketlerin hızlanabileceğini söylemiştim. Nereye kadar?
E, teknik analizini yapmıştık. E, şurada bir üçgen görüyoruz. E, teknik analiz eğitiminde de aynı şekilde bu üçgenleri de öğreneceksiniz, öğreniyorsunuz. Ve sonraki hedefinin e, uzun vadede, yani orta uzun vadede e, burada gördüğümüz direnç seviyesi olan ortalama yedi seviyeleri olduğunu teknik analiz e, teknik analizimde YouTube kanalımda e, belirtmiştim. Ve bu şekilde düşükten alıp yüksekten satarak nasıl borsadan kazan, e, para kazanabilirsiniz veya kripto paradan para kazanabilirsiniz, bundan bahsettim. E, mesela analizini yaptığımız yaptığım başka bir hisse ise e, Netaş'tı. Şu şekilde Netaş hissesinin de teknik analizini yapıp YouTube'da paylaştım. Mesela önemli seviyeleri e, belirledik. Neye göre belirledik? Desteklerimizi belirledik. E, düşerse nereye kadar düşer veya yükselirse nereye kadar yükselir? Alış şartımız nedir? Bunlardan bahsettik. Mesela önemli seviyelerimiz bunlar. Bu seviyeler, bu kanallar ve neye göre hareket edeceğiz? Nasıl alacağız? Nasıl satacağız? Bunlardan bahsediyorum mesela. E, direnç seviyelerini nasıl belirleyebiliriz? Destek seviyelerini nasıl belirleyebiliriz? Direnç seviyesi kırılırsa ne olur mesela? Buradaki direnç yukarı yönlü kırılırsa fiyat nasıl bir hareket izleyebilir veya burada gördüğünüz destek seviyesi aşağı yönlü kırılırsa nasıl bir yol izler? Kendimizi kayıplardan nasıl koruruz ve nasıl para kazanabiliriz? Eğitimde, teknik analiz eğitiminde bunu bulacaksınız arkadaşlar. Tek seferlik ödemeyle ömür boyu erişime sahip olacaksınız. Mesela E K G Emlak Konut'ta da Emlak Konut'un da e, analizini yapmıştım önceki videolarımda ve gördüğünüz gibi şu son zamanlarda son bir iki üç gündür e, güçlü bir yükseliş geldi ve son üç günde yaklaşık ne kadar yükseldi? yüzde onluk bir yükseliş var üç günde. Ve bu yükselişin gelebileceğini e, söylemiştim e, önceki analiz videomda. Yani teknik analiz bilmek arkadaşlar e, zararlardan sizi kurtarır. E, şu bölgede bir kişi aldıysa düşer, fiyatlar düşer. Düşmesi normaldir. Ancak bu bölgede e, alan bir kişinin ise kazanması daha muhtemeldir. E, mesela neye göre alıyoruz? Destek direnç seviyelerini belirledik mesela. Ve önceki destek seviyemiz bu bölgede yine destek olarak çalıştı ve fiyat yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirdi. Yani biz şunu yapıyoruz. Ucuzdan alıp pahalıdan satıyoruz. Kaybedenler ise pahalıdan alıp ucuzdan satıyor. Yani ticarette böyle bir şey hiç mantıklı bir şey değil. Her zaman ucuzdan alıp Pahalıdan, yüksekten satarak borsadan kar elde edilir. Bunu da nasıl yapıyoruz? Destek ve dirençleri belirliyoruz. Trendleri belirliyoruz. Yani fiyatlar yükselen bir trend mi var, düşen bir trend mi var? Mesela yükselen trendde alışlar yaparız. Düşen trendde e, satarız ve herhangi bir alış yapmayız veya satış işlemi yaparız. Formasyonları öğretiyoruz. İkili dip, ikili tepe, e, omuz baş omuz, üçgen, e, trend devam formasyonları, trend dönüş formasyonları, hareketli ortalamalar, Fibonacci ve indikatörler, M A C D ve R S I'yi bu eğitimle öğreneceksiniz ve kazanmanın yolu nedir? Bunları öğreneceksiniz. Yani kazanmanız için gereken bütün bilgi ve beceriyi bu eğitimle edineceksiniz. Doğru yerden alıp doğru yerden satarak para kazanır hale geleceksiniz. Mesela Aselsan hissesini şöyle bakıyorum. Yani bu hisse ne olur? Ben bu şekilde baktığımda hemen bunun analizini yapabiliyorum. Mesela, mesela şu gördüğümüz mum neyi ifade ediyor? Veya burada bir yatay hareket oluşmuş. Acaba yukarı mı aşağı mı gider? Bunları eğitim sonrasında baktığınızda hemen anlayabilir hale geleceksiniz. Acaba alınır mı, satılır mı, almam mı gerekiyor, satmam mı gerekiyor? Hangi hisseyi alsam diye düşünüyorsanız mesela bu eğitim tam size göre. Neye göre hisse senedi alıp neye göre satmanız gerektiğini bu eğitimde öğrenir, öğreneceksiniz. Mesela paritelere bakalım. Euro, Euro dolar mesela. Haftalık grafikten şu şekilde. Evet. Mesela mum grafiklerinin de anlamını öğrenirsiniz. Mesela kırmızı mumlar neyi ifade ediyor? Veya böyle kararsız mumlar neyi ifade ediyor? Bunları öğreneceğiz mesela. Şurada güçlü kırmızı mumlar var. Bu güçlü kırmızı mumlar bize neyi ifade ediyor? Fiyatlar yukarı mı gider yoksa aşağı mı gider? Bunların e, anlamlarını da mum grafikleri dersinde öğreteceksiniz. Öğretiyorum, öğreneceksiniz. Bu şekilde mesela gram altın. Gram altının grafiklerini de yorumlayabilirsiniz. Almalı mı, satmalı mı? Mesela şu bölgeden niye düşmeye başladı? Bu bölgeden altın alınır mı, alınmaz mı? Yani bu bölgeler eski direnç seviyesi. Bu direnç seviyesinden satış gelmesi olası. Yani beş yüz kırk seviyesi. Önce, daha önce beş yüz kırka kadar yükselmiş ve beş yüz kırktan satış gelmiş. Ve bu seviyede beş yüz kırktan tekrar bir satış, yani bir miktar daha aşağı düşmüş. Bu düşüş nereye kadar gidebilir mesela? Bunları da aynı şekilde eğitimde öğreneceksiniz arkadaşlar.
Evet, videonun altında bulunan linkten teknik analiz eğitimi için internet siteme ulaşabilir ve buradan kayıt ol kısmından teknik analiz eğitimine kayıt olabilirsiniz ve yüz liralık bir kayıt ücreti ile ciddi anlamda kayıplardan korunabilir ve kazançlı işlem yapabilirsiniz. Mesela haftalık grafikte bir doji oluşmuş ve dojiden sonra da bir kırmızı mum oluşmuş. Bunun anlamı ne? Bu bize neyi ifade ediyor? Bütün bunları şeyde, eğitimde öğreneceksiniz arkadaşlar. Başka bakıyorum. Mesela şeyi de mesela BIST otuz grafiğini, endeksleri, yani hangi piyasada işlem yapıyorsanız hepsinin grafiğini analiz edebilir hale geleceksiniz. Mesela BIST yüzün grafiğine bakalım. Şu şekilde bir grafik var. Ben kendim bu şekilde analizlerimi yaptım. Ee, şu bu eğitim sonunda siz de aynı şekilde analizlerinizi yapabilir hale geleceksiniz arkadaşlar. Evet, ben analizlerimi bu şekilde yapmıştım. Mesela şu bölgenin altında kalırsa bir satış geleceğinden bahsetmiştim analizimde. Ee, ve satışımız gerçekleşti. Bu düşüş sonrası bir yükseliş hareketimiz tekrar geldi ve bu seviye mesela şu an bizim için önemli. Eski direnç seviyesi. Peki burada nasıl işlem yapabiliriz? Ne yapmamız gerekir? Bunları da e, aynı şekilde eğitimde öğreneceksin, öğreniyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu seviye mesela bizim için önemli. BIST yüz endeksi bu seviyenin üzerinde de üzerine çıkarsa aynı şekilde hisse senetlerinde de yükselişler gelebilir. Ancak bu seviyenin üstünde kapatamaz ve satış gelirse o zaman hisse senetlerinde de bir düşüş gerçekleşir arkadaşlar. Bu şekilde kombine olarak teknik analiz eğitimine kayıt olduktan sonra bunları bu şekilde öğrenebileceksiniz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. Kanalıma abone olu, olursanız ve videoyu beğenip paylaşırsanız sevinirim. Ayrıca arkadaşlarınız da bu şekilde bu videodan faydalanmış olurlar arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.